BAKAKALIRSINIZ. Mevsimlerin sessizce geçişini ben bilirim. Siz bilemezsiniz. Bir ayağım yazda, bir ayağım kışta, bazen yanar, bazen donarım. Siz hissedemezsiniz. Yaprak yaprak dökülürken, sararır solarken yeryüzü, ben süpürürüm rüzgarlarla geçmişin izlerini. Siz göremezsiniz. Kardelenler baş kaldırırken hayata, erimeyen karlara inat, dağların zirvelerinde ben dururum. Ayakta, dimdik, siz gelemezsiniz. Cemre düşerken havaya, suya, toprağa, tabiat canlanırken baharla, yeniden doğuşlara ben tanıklık ederim. Siz fark edemezsiniz. Göçmen kuşlar sürükleyerek getirirken baharı, diyar diyar dolaşırken, ben onlarla kanat çırparım umuda, onlarla yarışırım. Siz uçamazsınız. Yazın sıcağından korunmak için yaylalara ağır ağır çıkarken sığırlar, davarlar, çıngırakların melodisini ben işitirim. Onlara eşlik ederim. Siz duyamazsınız. Aynı dünyada, aynı zamanda yol alırken hep beraber, ben tüm güzelliğiyle sinerim içine yaşamın. Sevgi dolu yüreğimle insanlara mutluluk saçarım. Siz BAKAKALIRSINIZ.